Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz yani ölüm musibeti vuku bulduğu zaman yani söylenen meşru olan şeylerin yapılması, mubah olan ve haram olan şeylerden bahsedeceğiz. Neler haramdır ve neler de meşrudur. Meşru olan yani musibet, ölüm musibeti, yani bir ailede birileri öldüğü zaman birincisi ne yapması lazımdır? Sabretmesi lazım. Yani o sabır ki haramı yani ne yapıyorsun? Mani'dir haram yapmaya. O nedir? Vaciptir. Bunun da Kur'an'da önce Allah bize diyor: وَاصْبِرُوا اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Sabredin. Yani musibetlere karşı tahammülkar olun. Allah'a şükür edin. Allah sabredenlerle beraberdir. Enfal suresi kırk altıncı ayettir yani. Ve bu yani musibetler karşısında sabretmek bu bir icmadır. Yani bütün alimlerin icmaı bu konuda vardır. Bizim de bu konuda ne yapmamız lazımdır? Sabretmemiz lazımdır yani. Yine yani bu ölü öldüğü zaman ölü sahibi sünnet olan nedir? Yusennu el istirca. Yani kavli istircan. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ümmü Seleme'nin hadisinde de bu vardır. Yani bir insan evinde yakınlarından birisi öldüğü zaman ne yapar? O ailesinden, akrabalarından inna lillah, inna mulkun lillah. Biz Allah'ın mülküyüz, Allah'ın yaratıklarıyız, Allah'a aitiz ve dönüşümüz de Allah'adır. Bunu söyler. Ki bu da ayet-i kerimede geçer. Ve beşşirillezî ve beşşiris sabirin. Müjdele diyor o kişiler ki ellezîne izâ asâbethum musibe. Onlara diyor bir musibet isabet ettiği zaman, bir ölüm vuku bulduğu zaman kalu derler inna lillah ve inna ileyhi raciun. İnna mulkun lillah. Biz Allah'a aitiz, Allah'ın yaratıklarıyız ve dönüşümüz de Allah'adır. Bunları diyor müjdele Allah diyor. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahme. Bunlar diyor onlar üzerine salavatlar vardır Rabbi tarafından. Melekler içinde Allah bunları över buradaki ve Allah'ın onlara rahmeti de vardır. Yani bu musibetlere karşı İnna lillah ve inna ileyhi raciun kelim, ayeti kerimesiyle yani karşılık vermesi ve sabır etmesi, tahammül etmesi, Allah bu kişilerin meleklerin indinde över. Salavat burada yusni aleyhim min beynil melaike ve rahmetun. Ve Allah'ın onlara rahmeti de vardır. Ve ulaike humul muhtedun. Ve bunlar hidayet üzerinde de olanlardır. Hakiki bir iman üzerine olanlardır. Ölüme inanmış, ölüme inanmış, ölümden sonrakine inanmış. Yani bunlar olması gereken, dünya bizim için ebedi değil olan kişilerdir. Ve bu ölüm musibeti geldiği zaman her mümin üzerine bunu söylemesi nedir? Sünnettir ve müstehaptır. Bu ayet-i kerime Bakara suresi yüz elli beş yüz elli yedide geçer yani. Bu ayet-i kerimenin yanı sıra en Ummu Selime radıyallahu anha zavcın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kalet, annemiz Ummu Seleme diyor, Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan diyor, Semiyatu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, ben işittim Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan diyordu ki, ma min abdin tusibuhu musibe, yani değildir bir insan bir musibet başına geldiği zaman ve yekulu diye ki inna lillah ve inna ileyhi raciun, musibet karşısında Ya Rab biz senin mülkünüz, biz sana aitiz, sen mülkünde istediğini yaparsın ve dönüşümüz de sanadır. Allahümme ecirni fi musibeti, ve bunu söyler. Ya Rab bu musibetimde beni mükafatlandır. Ve ahlif li hayren minha, başıma gelen bu musibetten daha hayırlısını bana ver. İlla ecerehullahu fi musibetihi, Allah ne yapar? O musibetinde ona daha ne yapar? Mükafatını verir. Ve ahlefe lehu hayren minha, ve ondan daha hayırlısını da verir. Hatta bazı rivayetlerde Ummu Seleme diyor ki, yani Ebu Seleme diyor vefat etti ilk kocası. Diyor ben dedim Ebu Seleme gibi hiçbir insan var mıdır? Diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam bu duayı bana söyledi ve Allah diyor Ebu Seleme'nin yerine bana daha hayırlısını nasip etti. O da Peygamber aleyhissalatu vesselam'dır yani. Bu hadisi bize rivayet eden Müslüm dokuz yüz on sekizde bunu bize rivayet etmiştir. Ve an Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh, yani yine Ebu Musa Eş'ari'den diyor yani rivayet edilmiş konuyla ilgili, yani bu ölüm musibeti geldiği zaman enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, peygamber demiş ki İzâ mâte veledul abd, yani kulumun diyor evladı öldüğü zaman kâlallahu teala li melâiketihi, Allah diyor meleklerine diyecek ki kabebtum velede abdi, kulumun diyor ciğerparesinin ruhunu aldınız. Feyekulun nam feyekulu kabebtum semerete fuadihi, siz yani benim kulumun o kalbinin meyvesini kabdettiniz. Feyekulun nam feyekulu femâ zâ kâle abdi, çocuğunun ruhunu aldığınız zaman benim kulum ne dedi? Feyekulune hamideke ve isterca'a.
Sana hamd etti, sena etti ve inna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Feyekulullahu Teala ebnu li abdi beyten fil cenne, cennete bu kulum için bir ev yapın ve semmuhu beytel hamd, ve o eve de Beytül Hamd adını, yani hamd eden kişinin, sabır gösteren, musibete karşı sabır gösteren kişinin evi, yuvası ismi verildi. Bu rivayeti de bize getiren Tirmizi bin yirmi bir, Ahmed bin Hanbel on dokuz bin yedi yüz kırk, İbn Hibban iki bin dokuz yüz kırk sekiz, Beyhaki Sünen-i Kübra'da yedi bin yüz kırk altı. Yani bu hadis de yani hasendir. İbn Hacer-i Askalani Netaicül Efkar'da da normal ne yapmıştır? Bunu alıntı etmiştir. Hadis yani hasendir. Bununla amel edilir demişler yani. Rabbim bizleri musibetlere karşı sabır, tahammül ve Allah'a hamd eden ve bilincinde, kendi konumunun bilincinde olanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.